Ben Fatih'in yanındayım. Sen neredesin?
Tamam, iki, iki hafta geliyoruz bize.
Bir tabelan yok. Bu geleni bir tabelanın orada bekle.
Aynen öyle. Kaç ton litre? Hadi kaç ton litre? Başka bir şey yok.
Tekbir! Tekbir! Tarih bunu da yazacak. Bunu da. Tarih bunu da yazacak. Ne yapacak? Ali!
Millet dönüyor, dönüyor.
Abi havaalanı bizde.
Bütün millet burada. Nerede o tankları göremiyoruz, askerleri. Kamuflajı göremiyoruz. Devletin memuru burada, devletin. Millet burada, millet. Allah'ın izniyle. Mücahitler sokakta abi, mücahitler. Daha konuşmadılar bak. Allah'ın askeri konuşmadı daha. Son sözü biz söyleriz Allah için. Gerisi yalan. Ha, mücahitler son sözü söyler abi. Tek bir Allah'u Ekber. Allahu Ekber. Bitti.
Abi, doksan yedi basına kaçtı.
Böyle abi. Selam Eşe dostlar selamlar. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Görüşürüz. Selamlar. Sana yeni basında olduk bin kişi. Tarih
Mücahitler.
İçeri girelim ya, içeri girelim bakalım.
Beyler! Beyler! Bir dakika! Dur, dur. Cumhurbaşkanı orada tutmuşlar askerler.
Nerede? Haydi bu tarafa, bu tarafa. Kimdi bu ya? Dış hatlara, dış hatlara.
Belki de aldılar içeriye.
Şuna da söyleyelim, Cumhurbaşkanı öbür tarafta tutmuşlar ya. Beyler! Hop! Beyler, Cumhurbaşkanı öbür tarafta tutmuşlar, öbür tarafta. Öbür tarafta tutmuşlar ya. Öbür tarafta, öbür dış hatlara. Dış hatlara tutmuşlar ya, oraya gidelim ya. Ya bak, Cumhurbaşkanı öbür tarafta tutmuşlar, dış hatlara. Hadi oraya gidelim. Dış hatlar, dış hatlar. Burayı iç hatlar ya. Öbür tarafta tutmuşlar Cumhurbaşkanı dış hatlarda ya. Dış hatlarda tutmuşlar diyorlar ya. Ha? Cumhurbaşkanı tutmuşlar diyorlar dış hatlarda.
Ne yapıyorlar abi?
Orada tutmuşlar diyorlar. Dış hatlarda.
Ya buraya gelin ya, buraya gelin ya. Ya bu tarafta tutmuşlar diyorlar Cumhurbaşkanı'nı. Ne? Dışarı, dışarıda tutmuşlar diyorlar Cumhurbaşkanı'nı.
Cumhur, Cumhurbaşkanı.
Hadi ya. Ya şimdi biri söyledi, dedi ki dışarıda tutmuşlar öbür tarafta dedi.
Cumhurbaşkanı.
Ya. Hadi bakayım gidelim bakalım.
Gidelim. Ben o tanka çıkacağım.
Abi, abi görüşürüz. Ya bu tarafa, bu tarafa. Ya Cumhurbaşkanı burada tutmuşlar diyorlar ya. Dışarıda.
Cumhurbaşkanı helikopterle
Ya, ya gelmişler demek ki o, o da bırakmıyorlar demek ki ya.
Ha?
Ya şimdi bir arkadaş söyledi bakalım. Bakalım ya. Kuleyi bile ele geçirmişler onlar zaten. Kuleyi bile ele geçirmiş. Şu kule...
Tamam tamam.
Şu şerefsizler kuleyi ele geçirmişler.
Sen, sen vatanın milletin malı diyorsun. Bunların ne işi var burada ya? Ya yapma. Abi ya. Buraya nasıl geldin ya? Almışım buraya. Vur amına kodumun itlelerine.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Silahımız, silahımız sıkacak.
Ya bırakın da. Yapmayın arkadaşlar, onlar polis zaten, yapmayın. Yapmayın. Her şeyin gözüne girmeyin ya. Ulan mısır gibi bu ulan. Aldık alacağımız işte. Polise niye vuruyorsunuz? Adama vurdunuz ya. Lan gelene getirirsiniz.
Kule bizim mi kule?
Kuleyi almamız lazım. Kuleyi almamız lazım.
He? Bunlar olmasa var ya. Kule ne olmuş şu anda?
Ya kule onların elinde şu anda.
Allah Allah.
E tabi.
Bak, e, özel harekat çıksın abi oraya.
Abi.
Kuleyi hani aldılar diyorlardı.
Ya şimdi birisi de söyledi, Cumhurbaşkanı orada almış, şey yapmışlar diyor, bırakmıyorlar diyor. İçeride, dışarıda. Ya şuraya girmemiz lazım abi, şu içeri girmemiz lazım ya. Alana girmemiz lazım bizim, alana.
Yok ya, bitti ya.
Olur mu? Bir kişi yok. Bir kişi alıyor abi.
E altından da bir dünya yıka geliyor size. Sen uğraşma. Kirletme elini.
Biliyorum seni, biliyorum.
Kirletme.
Olmaz böyle. Millet ne yapıyor?
Kirletme elini. Bu kadar millet anasını sikecek onu.
Bak zaten siz olmasanız olmaz zaten.
Onun ecdadını sikeceğim ben, ecdadını, ölüsünü.
Vallahi yani.
Ölüsünü ben, ölüsünü.
Kimler bunlar, sahipsiz mi zannetti bu ülkeyi ben?
He?
Bak çok güzel yapıyorsunuz. Teşekkür ediyoruz.
Babacım.
Bir dakika, kule şimdi kimin elinde? He? Kule kule kimde? Şu an bizde mi yani? Yani özel harekatta mı? Emin misin?
Abicim özür dileriz. Özür dileriz abi.
Bak ben de emekli polisim. Emekli polisim. Emekli polisim silahımı aldım geldim ben. Hiç, hiç sıkıntı yok. Bak ben sizi...
Ben korucu çocuğuyum bak, korucu çocuğuyum ben, devletin parasıyla büyüdüm.
Kuleden, kuleden haber veriyorum.
He. Benim devletime kimse şey yapamaz.
Sana bir şey söyleyeyim.
Ölüsünü sikerim, ölüsünü.
Bak arkadaş.
Ölüsünü sikerim onun, ölüsünü.
Kuleye çıkacak. Gelirler şimdi. Çünkü orada birisi dedi ki Tayyip Bey dedi, içeride almışlar dedi.
Başkan, devlet koru görevli,
Bu şartlarda. Ya bu şartlarda almışlar dedi. Bak ya, ya, ya o provokatördür. Bak ya provokatördür ya da doğrudur, bilmiyorum. Bak, onu söyleyeyim size bak. Ona göre.
Abi bak, köprüler açıldı. Vatana girmeye çalıştılar, giremediler.
Vatan, vatan kurtuldu. AK Parti İl, Merkez, İl Başkanlığı kurtuldu. Şu, şu anda birinci Ordu Komutanı açıklama yapmış. Hakimiz demiş. Hakimiz demiş. Hükümetin yanındayız. Ama T R T sustu şu anda. T R T sustu. T R T sustu. Bu, bu iş bitecek ama inşallah, inşallah polisimize de askerlere de zarar gelmesin. Bak yani sizin tırnağına zarar gelmesin. Ben, bak ben, ben emekli polisim. Ama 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 bu işi durdurmalıyız.
Herkes devlet konuk evine geçiyor. Cumhurbaşkanı talimatı gelmiş. Oraya gidiyoruz. Devlet konuk evine geliyor.
Bak devlet konuk evine gelmiş Cumhurbaşkanı, ona göre. Şimdi talimat gelmiş. Ona göre gidelim.
Herkes oraya geçiyor.